Gönderiyorum. Azeri fıkrası, Süleyman Demirel fıkrası. Efendim, Süleyman Demirel başbakanken Azeri, Azerbaycan'a bir ziyareti oluyor. Bu ziyarette tabii ki iş adamları ve müteahhitler hepsi beraber gidiyor. Orada Haydar Aliyev o zaman başbakan işte Azerbaycan'ın. Hepsine hoş geldiniz diye tanıtıyor. İşte efendim bu diyor, Sağlık Bakanımız sağlığı dolandırıyor. O buradaki dolandırma işletiyor, çalıştırıyor, geliştiriyor anlamında. İşte bu Eğitim Bakanımız eğitimi dolandırıyor. İşte efendim bu Sanayi Bakanımız sanayi dolandırıyor diye. Demirel de kalır mı? Hazır cevapçı Zeki rahmetli. Valla diyor bizimkiler de bunlar da diyor bu iş adamı, işte bunlar müteahhitlerimiz, bunlar da bizim ülkeyi dolandırıyor diyorlar. Azeri kardeşlerim hepinize sonsuz selamlar.
Galip Hocam, Evvela Hüdayi tanımazı e, bize söyler misin ya da biliyor musun?
Ya biliyorum ama yani
Bir kuble oku.
e, okumaya <laughs> çalışırız o zaman.
Bizi, beni kırma. Hadi, hadi bekliyoruz.
Tamam lan seni kırmayacağım hadi.
Tamam.
Yok yok, Hayat, Galip hocam, Hayat hocam şeyi söylesin. Görüyorum sokaklarda biri gidiyor, biri geliyor.
Hadi bakayım şimdi hangisi iki tane değer verdiğim arkadaşım ya, hangisini kıracağım ya, Allah Allah.
Evet, ikisini de böyle birer kuble oku.
Üstad bir mukabele.
E vallahi bakarız.
Hadi.
Birer kıble okumaya çalışırız.
Tamam.
Evvela Hüdayi tanımazsa idim, vallahi güzel sen benim Allah'ım olurdun. Gamlı gamsız cümle alem zevki sefada, gamlı gamsız Cümle alem zevki sefada, bir ben miyim masum olan ya Rabbi? Ah ya Rabbim. Gamlı gamsız cümle alem zevki sefada, bir ben miyim masum olan ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Sağ olun arkadaşlar, ellerinize sağlık. Görüyorum sokaklarda kimi gidiyor, kimi ağlıyor. Görüyorum insanları, kimi gülüyor, kimi ağlıyor. Benim şarkımdan ancak sevenler anlar, çekenler anlar, yaşarken her gün ölenler anlar.